Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size Xiaomi'nin miui 13 güncellemesiyle birlikte gelen bir özelliği size anlatacağım. Bu ne mi? Samsung telefonlarda hatırlarsanız Edge serilerinde yan tarafta kenar çubuğunda program kısa yolları görünüyordu. Artık bu kenar çubuğunu da Xiaomi'nin miui 13 güncellemesiyle birlikte biz de telefonumuza uygulayabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hadi hep birlikte izleyelim. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kenarlarda kenar çubuğumuz yok. Bu kısa yolu kenar çubuğunu nasıl ekleyeceğiz? Şimdi onu size gösteriyorum. İlk önce telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan da aşağıya inerek özel özellikler kategorisine tıklayın. En üst kısımda yazan kenar çubuğuna tıklayın. Burada bize animasyon olarak uygulamalı nasıl bir kısa yol kenar çubuğunu açacağımızı gösteriyor. Sahneler kategorisinde yer alan her zaman göster butonuna tıklıyorum ve artık bizim de sol köşede görmüş olduğunuz gibi o çubuğu ortaya doğru parmağımızla çektiğimizde kısa yol şeklinde uygulamalar ekranımıza geliyor. Burada bir sürü uygulama var. Şöyle ayna ekrandayken boş bir sayfa açayım. Burada da görmüş olduğunuz gibi solda bir çubuk var. Onu ortaya doğru çektiğimde programlara kısa yoldan hemen buradan giriş yapabileceğim. Peki ben bu çubuğun yerini değiştirebilir miyim? Çubuğun yerine aşağı doğru, yukarı doğru ya da sol kenardayken sağ kenara çekerek nasıl yerini değiştireceğim? Bunu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. O çubuğa basılı tuttuğumuzda çubuk kalınlaşıyor ve nerede kullanmak istiyorsanız isterseniz aşağı çekin, isterseniz yukarı çekin ya da sağ tarafa çekerek istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben şu şekilde aşağı yukarı ayarlıyorum. Beğenmedim deyip sağ tarafa aktarıyorum. Buradan da şurası uygun diyerek oraya bırakıyorum. İyi güzel hoş da peki ben bu uygulamaların sırasını değiştirmek istiyorum. Şu anki listeden de ziyade benim kendi koyduğum sıra şeklinde görünmesini istiyorum. Bunun için de yapmamız gereken şu ki kısa yol program listesini açtıktan sonra en alta doğru inerek artı butonuna tıklıyorum. Ekranımıza kayan pencere kısa yollarını düzenle sayfası geliyor. Buradan da istediğimiz programı sırasıyla 1, 2, 3 şu şekilde ekranda görünsün diye sıralıyorum. Rastgele ben programları ekliyorum. Galeri, Aşıla, Harita, Evernote, YouTube, Vanced, Twitter, Armut.com uygulamalarını ekledikten sonra sağ üst köşedeki bitti butonuna tıklıyorum ve ana ekrana geldiğimizde bu kenar çubuğunu ortaya doğru çektiğimde bizim koyduğumuz program sırası bu şekilde sıralanıyor. Yine bu çubuğu, kenar çubuğunu ekleme kısmımız bu kadar. Peki bu çubuktan ben sıkıldım. Bu kenar çubuğunu kapatmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde ayarlara girerek Özel özellikler kategorisi içerisindeki kenar çubuğunu tıklayarak her zaman göster butonunu inaktif hale getirerek, yani pasif hale getirerek işlemimizi tamamlıyoruz. Yine aynı şekilde ana ekrana gelerek görmüş olduğunuz gibi kenar çubuğunu artık görmüyoruz. Kenar çubuğumuz artık kapatıldı. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiyeyi unutmayın. Yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.